Ne yaptın Naz?
Abi. Şimdi geldi Derin. Provaya başlasınlar, senin işini çözeceğim ben, tamam mı?
Tamam. Gül anneye de bana da haber ver, tamam mı?
Tamam. Gül anne ne yapmış?
Meryem'i bekliyor. Catering'e gelince sana haber verecek. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Ne yaptın? Ay çok merak ettim, öldüm yani.
Telefonda söyledikleri gibi. Babamı kapının önüne koyuyorlar.
Of. Ne yapacaksın peki? O kadın teklifini kabul edecek misin?
Hayır. Onların tek kuruşunu kabul etmeyeceğim. İstediklerini yaptığım sürece daha fazlasını isteyecekler.
E baba?
Çıkaracağım. Evde bakacağım babama. Gerekirse başka bir iş daha bulurum. Bundan sonra kimseye boyun eğmem. Babam da bilse böyle olmasını isterdi.
Ya bir kere daha konuşsan, ha? Senin böyle kararlı olduğunu görünce belki onlar vazgeçer.
Benim onlara bir lafım yok ki. Onların bana diyeceği bir şey varsa bu zamana kadar nasıl ulaştılarsa bundan sonra da öyle ulaşırlar.
Meryem! Geldin mi kızım?
Bir şey demeyelim şimdi, işe başladığım günden beri her gün yeni bir dertle geliyorum.
Patron ne oldu ya?
Başım döndü galiba.
Meryem tut tut tut.
Gülümser Hanım.
Gel gel abla gel gel. Al dur. Şunu çekiyorum.
Tansiyonu falan mı düştü acaba?
Ay ne oldu sana ya?
Meryem, telefonunu ver kızım. Benim bir eczacım var, onu arayayım.
Tamam.
Sen de bir su ver.
Dur bir, dur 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 dikkat et.
Ay. Ay. Ay, ver, ver. Hah, gir bakayım. Şeyini, şifreni. Hah, tamam. Ay, dur bir şey.
Siz niye bu davanın peşine düştünüz yine?
Çünkü kız bariz şekilde birini koruyor. Arabada yanında biri olabilir, hatta direksiyonda bile olabilir.
Ya bilmiyorsun yani, atıyorsun.
Bu gece kim olduğunu öğreneceğim, sana da gelip söyleyeceğim. Ama sadece ifadeyle olmaz, delil de lazım. Bak, aslında çok bir şey istemiyorum. Çünkü sen iyi bir polissin ve gerçeklerin ortaya çıkmasını istersin. Ya şu delilleri nereye kaldırdıysanız bir 5 dakika ya, bir 5 dakika tekrar baksan. Ne oldu şimdi?
Gülümser Hanım'a selam. Olmayan hala oğlunu da öp benim için.
Bir saniye. Sen benim annemin adını nereden biliyorsun?
Sadece onu değil, halan olmadığını da biliyorum. Sen söyledin. Ben iyi bir polisim.
Bir dakika ya. Bu devletin imkanlarını kullanarak beni mi araştırıyor?
Normalde 15 güne hayatta bitiremem bir gelinliği. Ama seni bir türlü kıramıyorum. En az bir ayımı alıyor.
Tabii ki beni kırmazsın. Çünkü sırada yeni müşteri getireceğim sana.
Ay ben New York'ta bir nikah düşünüyorum. Yani senin hey heyinle tey teyinle hiç uğraşamam burada Tülin.
O zaman gelsin görüşürüz. Hele abinle Derin'in düğününü tüm sosyete konuşsun. Bak o zaman gelmiyor musun ayağıma tıpış tıpış? Bana da düğün organize et, bana da düğün organize et diye. Başlıyorum.
Bana bak.
Hı.
Bu Derin sade made diyor da sakın süpürgeye çarşaf dolanmış gibi çıkmasın insan içine.
Ay biliyor musun? Takıları da çok küçük seçti.
Ay dedikodu sayfaları bir ay seni yazar şimdi Tülin. Genç kaynana gelininden daha güzel olmuş diye.
Ben her koşulda güzelim. Ama onun daha iyi olması, daha güzel olması lazım.
E git o zaman yanlarında dur. Sıkıştır tasarımcıyı da ikna etsin öyle olmaz diye.
Aynen aynen ben gidiyorum. Berk'cim şöyle birazcık daha pırıltılı, taşlı, süslü, payetli nasıl yapabiliriz? Daha gösterişli olsun istiyorum gelinlik.
Tülin'cim aslında ben şunu düşündüm. Daha çok böyle Fransız küpür üzerine renkli taşlarla işleme düşündüm. Mesela şu ön kısımlarına full işleme, taş işlemesi yapalım diyorum. Bu yan kısımlarına da tüller üzerine taşlı yapalım. Kenarlarına da hafiften etek uçlarına da biraz kırmızı renkli taşlarla işleme yapabiliriz diye düşündüm. Mesela gelinimiz çok güzel olduğu için taşlarla beraber inanılmaz bir görünüş bence elde edecek. Ne dersin?
Harika olur. <laughs> Sen ne düşünüyorsun Derincim?
Teşekkür ederim de ben pek emin olamadım. Aslında internette çok beğendiğim bir model vardı. Onu bir size göstermek istiyorum.
Derincim, Berk bu konuda uzman. Herkes onun yaptığı gelinlikleri konuşuyor. Hadi gel. Emin ol çok güzel olacaksın. Harika olacak.
Hadi gül annem, hadi gül annem.
Sen hiç merak etme, bana güven. Tülin beni çok iyi tanıyor. Göz alıcı bir gelinlikle ortaya çıkacaksın.
Nasıl okunmadı yapılıyordu bu? Hah. Aa, Meryem al kızım. Telefonda mesaj geldi. Ben yanlış bir yere bastım. Ay. Ay.
Önemli değil.
Tekrar konuşalım. Akşam 9'da Beykoz çıkışındaki eski fabrikaya gel.
Çok güzel işlenmiş taşları.
Ay. Sade olacak diye konuşmuştuk. Şimdi ikisi de tutturdu. Yok taşlar, yok nakış işleyelim, tüyler falan.
Ya sanatçı kızsın sen. O ne yaparsa yapsın. Yeter atarsın en kötü. Gelin sensin. Senin dediğin olur.
Yani orası öyle de niye uğraştırıyorlar?
Derin, sana mesaj geldi galiba.
Tekrar konuşalım. Akşam 9'da Beykoz çıkışındaki eski fabrikaya gel. Oktay da yanında olsun. İkinizle birlikte son kez konuşmak istiyorum.
Ben... Alo. Meryem buluşmak istiyor.
Güzel. Gitmeye razı olacak. Git görüş, çıkar çıkmaz beni ara.
Yalnız gitmeyeceğim. Senin de gelmeni istiyor.
Nasıl yani? Bana senin üzerinden mi haber gönderiyor?
Aranızdaki ilişkiyi nereden bileyim ben? Hiç de ilgilenmiyorum ayrıca. Neyse bu akşam bu işi yapalım ve kurtulalım. Sonra herkes kendi yoluna.
Meryem sana Derin Berker üzerinden mi haber gönderiyor? Güzel haberleri hep kendine saklıyorsun Oktay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.